Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünlük kanalımda sizinle birlikte toplama işlemleri yapacağız arkadaşlar. Aşağıdaki toplama işlemlerinden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. on iki artı yirmi altı. Arkadaşlar bunu zihinden de yapabiliriz. yirmi ile onu toplayacağız. otuz. otuza altı ekleyeceğiz. otuz altı iki ekleyeceğiz. otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz ediyor arkadaşlar. Yani bu yanlış. Bunu işaretliyoruz. Evet, doğru bilmişiz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Diğer beş iki rakamları ile birer kez yazılabilecek en büyük ve en küçük sayıların toplamı kaçtır arkadaşlar? En küçüğü şu yüz yirmi beş arkadaşlar. En küçüğü ve en büyüğü. En büyüğü yüz yirmi beş ile beş yüz yirmi biri toplayacağız. yüz yirmi beş ile beş yüz yirmi bir arkadaşlar. Şimdi bu uygulamada kalem var mı diye hiç bakmadım ben. Bakacağız arkadaşlar. Kalem bulabilirsek yapacağız. Kalemimiz e, varmış arkadaşlar. Evet, yapabiliriz şimdi. Evet. Hayır arkadaşlar. Evet, çıktı. Şimdi ne diyorduk? yüz, e, yüz beş rakamlarıyla birer kez yazılı en büyük ve en küçük yazısı yazılabilecek sayıların en büyük ve en küçük yazılabilecek yukarıdaki sayıların toplamı diyordu. En küçüğü hangisi arkadaşlar? yüz yirmi beş yazıyoruz. yüz yirmi beş. Pek yazamadım ama. beş yüz, beş yüz yirmi bir. beş yüz yirmi bir. Artı diyelim arkadaşlar. beş ile bir altı, iki ile iki dört, beş ile bir altı, altı yüz kırk altı diyoruz arkadaşlar cevabı. Evet, dizim tahtasından altı yüz altı. Evet, doğru bilmişiz diyerek diğer bir sorumuza geçiyoruz. on beş artı eşittir nokta nokta eşittir kırk beş toplama işleminde boş bırakılan yere hangi rakam gel gelir? Arkadaşlar şimdi bunu yapmak için kırk beşten on beşi çıkartacağız arkadaşlar. Hemen tahtamızı silelim. kırk beş, on beş, neyse ama kırk beş yazmıyor arkadaşlar. kırk beş, on beş beşten beş çıktı sıfır. dörtten bir çıktı üç. Cevabımız otuz bulduk arkadaşlar. Cevabımız otuz. Evet arkadaşlar, doğru bulmuşuz. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar burada otuz soru diyor ama ben on soruda bu şeyi bitireceğim. yüz otuz artı yetmiş sayısının toplamı yüz yirmi sayısından kaç fazladır? yüz otuz artı diyor arkadaşlar. Yani toplama işlemi sayısının toplamı yüz yirmi sayısından kaç fazla? İki işlemli bir şey arkadaşlar bu. Şimdi bunu da kalemle direkt tahtamıza yazacağız. yüz otuz diyor. İlk önce bunları toplayacağız arkadaşlar, değil mi? yetmiş, yetmiş artı sıfır ile sıfır, sıfır, on, yedi ile üç, on, on, sıfır elde var bir. bir altında bir şey yoktu ama elde vardı iki. Arkadaşlar bunu iki yüz bulduk. Şimdi ne diyordu? Toplamı yüz yirmi sayısından kaç fazladır arkadaşlar? iki yüz ile iki yüz ile yüz yirmiyi toplayacağız şimdi. Tahtamızı silelim. iki yüz ile yüz yirmiyi toplayacağız. iki yüz, yüz yirmi, yüz, ah, yirmi artı sıfır ile sıfır, sıfır, iki, iki ile sıfır, iki, iki ile bir, üç. üç yüz yirmi etti arkadaşlar cevabımız. Ee, üç yüz yirmi sayısının kaç fazladır diyor arkadaşlar. Şimdi toplamı sayısının toplama sayısından kaç fazladır diyor. Soru nereye gitti? Arkadaşlar soruyu kaybettik, bulamıyoruz. Geri dönmeye çalışacağım şimdi ama dönemiyorum. Soru geri dönmüyor arkadaşlar. Allah. Dördüncü sorudaydık. Altıncı soruya gelmişiz. İki soru atlamış. Neyse artık yapacak bir şey yok. kırk beş elman, kırk beş elmanın kırk fazlası kaç eder? Arkadaşlar çok kolay bir soru. kırk beş ile kırkı toplayacağız. kırk beş kırk artı beş ile kırk, beş ile beş ile sıfır beş, dört ile dört sekiz. Cevabımız seksen beş. Evet arkadaşlar, seksen beş diyor. Evet, doğruyu işaretledik. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. iki yüz otuz, iki yüz otuz dört dört yüz seksen dokuz toplama işleminde sonucu kaçtır? Arkadaşlar çok kolay arkadaşlar. Bunda hemencecik kalemimizi alıp yapıyoruz. Silgimiz nerede? Evet. Dur, beyazı seçtim. iki yüz otuz dört iki yüz otuz yazamadım. otuz dört. Arkadaşlar tahtada yazı biraz kötü geliyor da. dört yüz seksen dokuz dokuz artı dokuz ile dokuz ile dört on on üç ediyor. on üçün üçü elde var bir. sekiz ile üç dokuz on on bir on bir on ikinin ikisi yine elde var bir. dört ile dört ile altı dört ile iki altı elde de var bir yedi. Yani cevabımız yedi yüz yirmi yedi. yedi yüz yirmi üç arkadaşlar, pardon. Evet, diğer bir sorumuza geçiyoruz. Reklam çıktı. Evet, reklamı atla diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük son sorumuza geldik arkadaşlar. Şimdi son sorumuzu yapacağız. iki yüz e, nokta nokta artı iki yüz eşittir dört yüz işlemine verilmeyen toplanan kaçtır? Arkadaşlar şimdi bunu yapmak için çok kolay bir işlem yapacağız. dört yüzden iki yüzü çıkartacağız arkadaşlar. Silelim. Hep renk çıkıyor önüme. Neyse bu sefer değil. dört yüz, dört yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz çıkartacağız arkadaşlar. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Dörtten iki çıktı iki. iki yüz kaldı arkadaşlar cevabımız. Evet arkadaşlar. Tamam diyoruz. iki yüz diyoruz. Evet arkadaşlar, doğru bulmuşuz. Arkadaşlar bu soruyu yapıp bitireceğim. Ali on beş, Mehmet on, Celil beş yaşındadır. Bunların üçünün yaşlarının toplamı kaçtır? Arkadaşlar çok kolay bir soru. Bunları hemen yapabiliriz. on beş ile on beş, on, beş toplayacağız arkadaşlar. Artı diyoruz. Yerimiz sığmazsa bilmiyorum. beş ile sıfır beş. beş ile beş on. onun sıfır elde var bir.
bir ile bir iki, elde de var bir de üç. otuz arkadaşlar cevabımız. Doğru bulmuşuz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar on soru yapacağız demiştim. dokuz soru oldu. Son soruyu da boş mu bıraksak yapsak mı arkadaşlar? Son soruyu da bence yapalım. Ondan sonra bitirelim zaten. Zaten toplama işleminin sonucu kaçtır? Çok kolay bir soru yine. Evet arkadaşlar hemen kalemle yapıyorum. Kalemim hangi renk olsun? Bunu seçelim bu sefer. yüz doksan sekiz. Bu daha da canlı gösteriyor çünkü bu renk. yüz yetmiş, yüz doksan birden artı sekiz ile bir dokuz. dokuz ile dokuz on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on, on sekiz ediyor arkadaşlar. on sekizin sekizi elde var bir. yedi ile bir sekiz, elde de var bir dokuz. Cevabımız dokuz yüz seksen dokuz. dokuz yüz seksen dokuz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.